Bu sarı. İlk sarı başladı, sonra gri başladı. Ama ilk dostu başladı, sonra gri başladı.
O şekil diyor, o da hayır diyor. Ne oluyor?
Dönüyorlar.
Birbirlerine işte
Kahve diyorlar.
Şimdi kavga edecek.
Kavga ediyor.
Onlar labirent yapıyorlar.
O geçmek istedi, o geçmek istedi. Biraz inatlaştılar ve sonunda kavga çıktı. Kavga çıktıktan sonra sinirlendiler ve duvarlar örmeye başladılar. Peki sizce bu kişi aynı kişi miydi yoksa onlar farklı kişiler mi?
Aynılarına benzemiyorlar çünkü onunki ten rengi, onunki turuncu.
Doruk, sen Ayhan, Simay ve Mustafa'ya katılıyor musun?
Katılıyorum.
Neden?
Çünkü renkleri farklı.
Peki farklı düşünen kimse var mı? Hayır, onlar aynı kişiler diyen var mı?
Ben.
Evet Yusuf.
Bence onlar ikisi de aynı. Sadece renkleri farklı. Evet, birbirlerine çok benziyorlar. İkisi de farklı ama arkadaş olabilir. Ama arkadaş olabilir ikisi de.
Evet. Süper.
Her zaman kötü değil.
Neden?
Çünkü insanlar bazen korunmamak, ay ne korunmak?
Evet.
Korunmak için duvar örürler.
Evet. Doğru. Evet. Bugünkü soruşturmamız burada bitti. Fikirleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. Güzel fikirler ürettik. Birbirimizi dinledik.